Tekne orucu tutan İstanbullu çocuklar Eyüp Belediyesi'nin iftarında bir araya geldi. Gönüllerince eğlendi. Çocukları Belediye Başkanı Remzi Aydın da yalnız bırakmadı.
Ramazan ayını idrak ettiğimiz şu günlerde büyükler günün büyük bir bölümünü oruç tutarak geçiriyor. Bu ibadete ortak olmak isteyen çocuklarsa tekne orucu tutuyor.
Burada tekne orucu geleneğimizi ihya etmeye çalışıyoruz. Tekne orucu işte burada gördüğünüz gibi küçüklerimizin oruca, Ramazan'a alıştırılması, sevdirilmesi, tanıtılmasını sağlayan bizim bir geleneğimiz.
İstanbul Eyüp Belediyesi de bu Ramazan'da çocukları unutmadı ve onlar için çok özel bir etkinliğe imza attı. Her gün öğle namazı sonrası Eyüp Sultan Meydanı'nda çocuklar için iftar düzenlendi.
Hoş geldiniz. Efendim siz de hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
İftar öncesi meydanda kurulan iftar sofrasında bir araya gelen çocuklar Hacivat Karagöz, Keloğlan ve palyaçoların gösterileriyle doyasıya eğlendi.
Aman! Karagöz'üm buradan başladım, buradan başladım.
Çocukların önce iftariyeliklerini dağıtan Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın ardından da çeşitli hediyeler verdi. Etkinlik Ramazan ayı boyunca devam edecek.
iki, üç, ya Allah, Bismillah.